Android telefonlarda AirDrop mümkün mü? AB'den radikal karar. Merhaba, bugün teknoloji dünyasından heyecan verici bir gelişmeyle karşınızdayız. Apple'ın ikonik özellikleri olan AirDrop ve AirPlay, Android kullanıcılarına da geliyor olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Avrupa Birliği'nin yeni düzenlemeleri sayesinde bu durum gerçek olabilir. Peki nasıl? Gelin detaylara bakalım. Öncelikle bu özelliklerin ne olduğundan bahsedelim. AirDrop, Apple cihazları arasında hızlı ve kablosuz dosya paylaşımı yapmanızı sağlar. Fotoğraflar, videolar ya da belgeler. Tek bir dokunuşla anında gönderirsiniz. AirPlay ise medya içeriklerinizi Apple TV, akıllı televizyonlar ya da hoparlörlere kablosuz olarak aktarmanıza olanak tanır. Ama bu iki teknoloji sadece Apple cihazları arasında çalışıyor. Yani Android kullanıcıları için bir hayalden ibaretti. Şimdiye kadar Avrupa Birliği'nin rolü. İşte devreye Avrupa Birliği'nin Dijital Piyasalar Yasası DMA giriyor. Bu yasa Apple gibi dev şirketlerin ekosistemlerini daha açık hale getirmesini zorunlu kılıyor. Bu ne demek? Apple'ın kendi teknolojilerini diğer cihazlarla uyumlu hale getirmesi gerekiyor. Böylece AirDrop ve AirPlay gibi özellikler Android dahil farklı cihazlarda kullanılabilir hale gelebilir. Apple'ın Avrupa Birliği'nden gelen bu tarz düzenlemelere artık şaşırmadığını söyleyebiliriz. Şirket, gelecekteki değişimlere hazırlıklı olmak için çalışmalarını şimdiden hızlandırmış olabilir. Android telefonunuzda AirDrop gibi özelliklerin çalıştığını düşünün. İşte bu, gelecekte mümkün olabilir. Avrupa Birliği'nin düzenlemeleriyle teknoloji devleri arasındaki sınırlar yavaş yavaş kalkıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Apple'ın bu özellikleri Android'e açması gerektiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu ve benzeri içerikler için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.